Bakayım kanalımın kaç abonesi var. Hemen şuradan açılsın da bilgisayar. Bakayım. Bir gelemedim ya. Bakayım kaç abonesi varmış. Of, kimse abone olmamış kanala. Ama ben çok üzüldüm. Yoksa videolar güzel değil mi? Daha güzel videolar çekmeliyim. Siz de kanalıma abone olursanız daha güzel videolar çekebilirim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta kulüp Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Bunu tanıdınız galiba arkadaşlar. Tanıdınız galiba. Bir önceki videoda gösterdiğim ev. Tanıdınız galiba yani siz. Şuradan hemen size Robux'lu olduğunu da anlatayım. Nasıl bir şey olduğunu da şuradan hemen göstereyim sizi inandırmak için arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, benim evim bu. Egupet şey. Arkadaşlar şimdi şu evi alacağım ama şimdilik. Neden? Çünkü başka bir evden eşyalarımı almam gerekecek. Önceki evden eşyalarımı alacağım arkadaşlar şimdi. Bu pedata ne oluyor? ADLT. Nasıl bir şeydir ya? <laughs> Neyse. Evi sil gibi bir şey herhalde. Arkadaşlar yani orada ev durmuyor gibi bir şey. Eviniz yok gibi bir şey yapıyor. Arkadaşlar şimdi ben bu evdeki eşyaları toplayacağım hemen. Evet arkadaşlar şimdi bu evdeki her şeyi temizledim. Şurada bir şey kalmış ya. Her şeyi temizledim diyorum arkadaşlar ya. Şurada şey kalmış. Onu da aldım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu evden çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi ev bomboş. Yeni evimize gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok farklı bir geçiş yapıyorum yani. Niye evin yeri değişti ya? Neyse. Arkadaşlar çok farklı bir geçiş yapıyorum şu anda. Bir katlı evden arkadaşlar kaç katlı eve geçiş yapıyoruz yani. 3 katlı ev. Kolay bir şey değil arkadaşlar yani emek veriyorum. Lütfen <laughs> abone olun yani. Şuradan hemen. Heh. Yani arkadaşlar bu şeyler Robux'la oluyor yani. Bazı şeyler Robux'tan ibaret yani arkadaşlar. Hemen koşuyorlar bakın arkadaşlar, gördüler yukarıdan kocaman şeyi. Oo.
Harika. Harika dedim arkadaşlar. Çok beğendim. Kendi evime giriş yapıyorum şu anda. Harika gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben duvarları yapayım hemen. Buradan hemen siyah olsun duvarlar arkadaşlar. Siyah duvar severim ben arkadaşlar yani. Tabi bazı duvarlar dışında duvarlar siyah olsun arkadaşlar. Mesela burası böyle olsun. Ya da böyle olmasın arkadaşlar. Burası şöyle olsun. Banyoları öyle yapacağım yani. Burası böyle güzel arkadaşlar. Burayı değiştireceğim. Şöyle yapalım burayı da. Buraya girince burası da şöyle olsun arkadaşlar. Ay arkadaşlar ben şu anda garip duygular içindeyim. Çok mutlu duygular ve garip duygular içindeyim arkadaşlar yani. <laughs> Çok beğendim evi ya. Bu güzel durmadı arkadaşlar. Asortik şeyler yok mu kardeşim burada? Şurası yeşil duvar güzel yakışmadı. Heh, bu çok güzel oldu arkadaşlar buraya. Şimdiki şurayı da şöyle yapalım. Şimdi de pet odası arkadaşlar. Yanlışlıkla kızın arkadaşlık isteğini kabul ettim. Neyse zaten silerim onu arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Burası da pet odası arkadaşlar. Ay pet gene iyi arkadaşlar. Pet'e güzel oda yaptım yani. Şuralara da bir şeyler koyarım artık arkadaşlar. Çok yoruldum arkadaşlar ya. Neyse hemen koymaya başlayayım şimdi. Floor yapayım ilk. <laughs> Yerleri yapmadan. Bu güzel değil. Wow, harika oldu. Bu ne ya? Güzel o değil ya bu. <laughs> Bu hiç güzel değil arkadaşlar. Şu çok güzel. Neyse. Selam diyeyim arkadaşlar. Selam vermek iyidir. Selam. <laughs> Evi gezebilir arkadaşlar. Kızmıyorum insanlara yani. Bu Türk değil mi? Nida Cemre. Evet Türk. Evet. Kızım olur <laughs> musun? Ve videodayım.
Video dedim. Bir şey diyor arkadaşlar. Abla olsan diyor, tamam. Tamam <laughs> dedim. Eve geçsin o. En başka nerede banyo vardı? Arkadaşlar banyoların yerini unuttum. Şurada vardı bir banyo. Sıra diğer banyonun, tövbe ne yaptım ben burayı? Postaki yaptım burayı. Şu güzel değil. Şu nasıl? Bu güzel. Şöyle. Burası vardı bir de arkadaşlar. Şuranın parkesini şöyle yaptım. A, kedi öldü galiba. <laughs> Ölmemiş. Arkadaşlar ben bu evi çok beğendim ya. Bir fena bir fena. YouTuber'lara yakışır. <laughs> Güzel ev arkadaşlar yani. Öve öve bitiremedim arkadaşlar. O kadar güzel ki ev. Burası benim yerim. Kendi yerimi güzel bir şey yapmalıyım da. Nasıl olsun burası? Tövbe niye şey aldım? Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Burayı da morlu yapacağım ya da çiçekli yapayım. Çok göz kamaştırıyor arkadaşlar yani. Benim petiminkini de yeşil mi yapsak, şey mi yapsak? Petinkini arkadaşlar şöyle yapalım. Petinki de güzel oldu. Haha. Çok güzel yaptım arkadaşlar yani. Şimdi arkadaşlar şu menüden çıkalım. Şimdi arkadaşlar yapma bölümüne geçelim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen ayarlayalım. Arkadaşlar bende zaten malzeme çok, evi topladım maşallah. Bedroom değil mi arkadaşlar? Yatak odası. Aa, evet, bedroom yatak odası. Uy, 6 tane mi? 4 tane mi? Bir tane çok fazla. Neyse.
Şuradan hemen dressing table alalım. Arkadaşlar. Güzelleşme masam bu da benim. Her evde arkadaşlar bundan olması gerekir. Kadınların güzelliği içindir. Nereye gittim ben ya? <laughs> Gitti arkadaşlar. Şeyler gitti de. Telefon kafayı yedi arkadaşlar. Niye kafayı yiyorsun telefoncuk? Telefondan girmek arkadaşlar biraz zor oluyor oyuna. Şöyle hemen oturalım bakalım. Şöyle çevirmemiz gerekiyor. Yanlış çevirdim arkadaşlar. Neyse. Şöyle yaptım. Oldu arkadaşlar. Tamam böyle. Arkadaşlar ya ben bunu çok beğendim. Oyundan çıkmış bu. <laughs> Onu sonra sileceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü arkadaşlar ben arkadaşlıkları kabul edemem. Çünkü oyuna girdiğinizde herkes farklı bir oyunda arkadaşlar. Yani çıldırıyorum ben. Öyle bir tikim var benim arkadaşlar. Böyle çok oyuna girdiğinizde mesela 200 arkadaşım var arkadaşlar. Hepiniz oyuna girdiniz ya arkadaşlar. Tikim geliyor. Tik. Çıldırıyorum arkadaşlar yani. Çıldırıyorum bir anda. Öyle bir tikim var yani. Şuradan hemen bedroom. Şuradan hemen bed koyalım, bed. <laughs> Prenses double bed. Şöyle şunu şöyle. Arkadaşlar ev ama muhteşem. Öve öve bitiremem yani arkadaşlar. O kadar diyorum arkadaşlar yani. Öve öve bitiremez kimse bu evi yani. Sadece ben değil arkadaşlar. Kimse. Kimse. Çok güzel yani bu ev. Wow. Wow, wow, wow demekten başka bir şey demiyorum arkadaşlar yani. Sadece wow. Başka bir kelime demiyorum. Yani. Böyle Robux'u olan kıza yakışır bir ev. Robux'u olan kimse herkese yakışır yani. Kimin Robux'u varsa alsın bence bu evi. Arkadaşlar ben bundan sonra bir üst kademeye geçeceğim. Yani. Arkadaşlar şey alacağım. Pansiyon alacağım. Sonra tabii arkadaşlar. Robux'um ne zaman olursa. Bu ne ara geldi? Onu yok edelim bakayım. Çok güzel oldu.
Doğrusu çok güzel oldu arkadaşlar yani. Bir fena oldu. Bu ne ya? Abi bunların üstünde mi konuluyor? Abi bu kenar. Arkadaşlar bakın bu kenar şeymiş. Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu anlamadım ama koyacağım bir tane. Ya da koymayayım. Ya da koymayacağım. Çok merak insanın başına bazen dert olur arkadaşlar yani. Belki dertleneceğim bunu koydum diye <laughs> arkadaşlar. O yüzden koymayacağım. Gene koydum galiba. Ha, buraya koymayacağım arkadaşlar. Buraya koyarsam dertlenirim ben. Hiçbir şey anlamadım kendi dediklerimden arkadaşlar ama gene de bir şey olmaz. <laughs> Şunu şöyle yapalım. Bu da nehire. Bunu da nehir için koydum arkadaşlar. Bu da nehirin yatışı, yatayı kişi. Nehir beşikte yatmak istiyordu arkadaşlar. Hatırlarsanız yani. İzlediyseniz orayı. O videoyu yani. Nehir beşikte yatmak istiyordu. Onun beşiğini de şöyle güzel bir yere koyduk arkadaşlar yani. Annesiyle yatsın. <laughs> Para yetmiyor şimdi. Neyse. Çok para gitti arkadaşlar yani. Ay bu ne ara geldi? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Şöyle güzel bir şey yapmam lazım şuraya. Harika oldu değil mi arkadaşlar? Bunu zaten boyayacağım arkadaşlar. Şimdi neyse arkadaşlar, bence bunun doldurulması bu bölüme yetmez. Ya da yeter belki de. Bathroom. Hemen yapalım. Buraları montajlayabilirim arkadaşlar. Ya da montajlamayacağım arkadaşlar. Montajlamak sevmiyorum artık. Artık montaj yok arkadaşlar. Montajlayan Ayşenur bitti arkadaşlar yani.
Şurada duş odası olacak. Şurada bir yer vardı. Burası arkadaşlar duş odası olacak. O yüzden buraya large koyuyorum. Şöyle. Ay şuradan çıkmam gerek. Heh, tamam çıktım. Şöyle. Şurada şey mi kaldı? Arkadaşlar bakın her şeyi düşünmüşler. Tuvalette ne olur? Minik cam olur. Değil mi? Minik camını yapmışlar ya. Ne akıllıca. Buraya da mı lavabo koysam diyorum da arkadaşlar. Koysam mı? Çok pahalı değil mi? Yok olmayacak böyle arkadaşlar. Ne teklif ediyorsun bakayım bana? Değmez arkadaşlar. Değmez, almıyorum. Değmez. Değmez yani arkadaşlar. Bathroom. Hemen şunu koyacağım. Koydum. Bu oda da bitti arkadaşlar. Biz burayı mı yapmıştık arkadaşlar? Yok, burayı yapmamıştık daha arkadaşlar. Ay bir üstte şey koymayı unuttum arkadaşlar. Elimizi nerede yıkayacağız? O şeyi koymayı unuttum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben unutkan biriyim. Yani unutkan bir kişiliğim. Şunu nehire uygun yapalım bakalım. Nehirde elini yıkayabilsin. <laughs> Nehir daha bir bebe. Burası da yapay bebeklerin odası olacak. Bu elimde taşıdığım bebeklerin yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya yapalım. Buradan çıkayım hemen. Dekorasyon bölümüne geleyim ilk. Niye ben buraya geldim hiç bilmiyorum ama. Tam yeni olarak koyacağım. Yok arkadaşlar koymayacağım. Ben bunu burada depolayacağım. Şundan paramız yetmiyor tabii. Gene.
Neyse. Of. Arkadaşlar çok mutluyum. Neyse arkadaşlar ben şimdi arkadaşlar buraları hemen yapacağım arkadaşlar. Sonra size göstereceğim. Ben yapmaya başlıyorum hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi her yeri yaptım arkadaşlar. Burası mutfak arkadaşlar. Şimdi size gösteriyorum. Böyle yer yaptım. Arkadaşlar ben buraları daha çok dolduracağım. Şimdi vaktim olmadı. Böyle yaptım yani arkadaşlar. Böyle bir mutfak yaptım. Şöyle. Az olarak göstereyim de şu bebeği bırakmam gerekiyor. Şöyle yaptım. Mutfak. Öz çekimini yaptım arkadaşlar. Şimdi bahçeye geçiyoruz. Bahçe. Anca bu kadar yapabildim arkadaşlar. Bahçeydi zaten. Oturma odası. Evet arkadaşlar, oturma odasında bu kadar yaptım. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar böyle bir yer yaptım. Burası da dinlenme yeri. <laughs> Şurayı açayım hemen. Burası da arkadaşlar muhabbet yeri. Konuşma yeri yani. Ne garip her yer için. Burası da arkadaşlar salon yani. Burası da ders çalışma yeri, dinlenme köşesi. Yani arkadaşlar her yeri bir şekilde doldurdum ben. Burası duş alma yeri, banyo. İsteyen küvette, isteyen şey duşta, duşakabinde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şurayı göstereyim hemen. Burası da arkadaşlar benimle Nehir'in odası. Burası lavabo. Nehir tabii benim kızım biliyorsunuz. Şuranın rengini değiştireceğim arkadaşlar ama şimdi değil. Buraya ben yatabiliyor mu? Bebek mi yatabiliyor illa? Neyse aman aman bana ne. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurayı göstereyim. Arkadaşlar burası da parti odası. Disco disco. Yeah. Burada da disco atacağız arkadaşlar. Burası da disco atma odası. Burası da arkadaşlar pet odası. Petimin odası. Kedinin odası arkadaşlar burası da. Çok güzel oldu ama ya. Çok beğendim. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olup da like atmayı unutmayın.